Evet Sayın Başkanım.
Evet. Kula'daki en önemli caddelerden bir tanesi. Özellikle Ankara asfaltından şehre girişteki önemli caddelerimizden bir tanesi Şehitler Caddesi. Tabii 1980'li yıllarda Kurtderesi'nin bağlantısı olarak mevcut üzerinde bulunduğumuz alan Kurtderesi ıslah çalışmaları kapsamında mevcut alandan başlamayarak sadece hastanenin oradan itibaren Orhan Acar Kavşağı dediğimiz alana kadar kazılmıştı. 1980'li yıllarda kazılmıştı. Altında çok ciddi bir kanal var. Fakat maalesef 1980'li yıllarda kazılmasına rağmen 10 yıl süreyle şehrin ortasında açık bir şekilde kalmıştı bu. 1991 yılında yapılan çalışmalar neticesinde, büyük mücadeleler neticesinde devlet su işleri bu şekilde kapalı kanallara çok müsaade etmemesine rağmen şehrin içerisinde olduğundan dolayı o dönemde kapattırmıştık buraya. Önemli bir cadde bizim için ve Kula'daki gelişmeye en açık caddelerden bir tanesi. Bu caddede tamamen bir düzenleme yapıyoruz. Elektrik kablolarının tamamı yer altına alınacak. Mevcut kanalın temizlenmesi gerekiyor. Birçok yağmur giderimiz de bizim burada. Şimdi tamamen kanalın içerisi temizlenecek. Elektrik kabloları yer altına alınacak. Caddenin bütününde yeniden düzenleme yapılıp hem trafiğe açılacak hem de halkımızın hizmetine sunulacak. Kula için önemli bir çalışma bu. Son derece önemli bir çalışma. Çünkü mevcut Kula Çarşı'daki yağmurlamanın bütüne yakınını burada topluyoruz biz. Bütüne yakınını burada topluyoruz. Bununla beraber yağmurlama noktasında çarşı merkezde olan sıkıntıların tamamı da giderilmiş olacak. Onlar da bağlanacak. Buradan da Barutlu Deresi'ne bağlantı sağlanarak inşallah bir daha problem olmamak üzere bu sorunu tamamen ortadan kaldırmış olacağız.
Peki başkanım, diğer şehrin girişlerindeki yollarda çalışma.
Tüm caddelerde aynı çalışmayı yapacağız. Şimdi burası birinci.
Evet.
Bundan sonra Yunus Emre'nin girişte mesela Alançeşme'den itibaren Turgut Özal Bulvarı'na kadar, Turgut Özal Bulvarı'ndan Şehit Ahmet Akdeniz Caddesi 120 evlere kadar, Akbank'ın olduğu alandan Şehitlik Abidesi'ne kadar, Şehitlik Abidesi'nden de mevcut eski Sümerbank binası dediğimiz alana kadar tüm yollarda ve kaldırımlarda düzenleme yapılıyor. Birinci etap. İkinci etap olarak da hem Yunus Emre Caddesi'nin yani Egemen Kavşağı'ndan Alançeşme'ye kadar olan kısmı, Tapduk Emre Caddesi'nde de Jandarma Kavşağı'ndan lisenin önüne kadar olan alanda hem elektrik kablolarının, telefon kablolarının yer altına alınması hem kaldırım ve yol düzenlemesi olarak çalışmalar planlandı. İnşallah bu yıl içerisinde onları da gerçekleştireceğiz.
Bu saydığınız ana Kriterler kent meydanında buluşuyor. Herhalde kent meydanıyla beraber de bitmiş olacak galiba.
Tamam, kent meydanında olacak. Kent meydanıyla beraber birleşecek zaten. Tamamı niyetimiz o zaten.
Kent meydanımızın bitiş tarihi sizce aşağı yukarı
Hem şehrin girişiyle 4 Eylül 2013 Kula'nın kurtuluşu.
kurtuluşunda.
Evet.